Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika, lezzetli, pratik bir kurabiye tarifiyle geldim. Misket kurabiye yapacağız bugün sizlerle. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen tarifime geçelim. Şöyle hemen yoğurma kabının içerisine 125 gram eritmiş olduğum tereyağını aldım arkadaşlar. Ben mikrodalgada erittim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim içerisine. Yarım çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı ise böyle yoğurdumu ilave ediyorum içerisine. 1 yemek kaşığı sirke ilave ettim içerisine. Yarım paket şöyle kabartma tozum vardı. Kabartma tozunu ilave ettim. 1 çay kaşığı tuz ilave ettim içerisine. 1 yemek kaşığı susam, 1,5 tatlı kaşığı da şöyle çörek otunu içerisine ilave ettim. Güzel bir şekilde spatula ile önce güzelce karıştırıyorum. Bu tarifi isterseniz saklama kaplarında haftalarca saklayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer istemezseniz de buzdolabını hani böyle fazla fazla yapıp buzluğa da atıp tekrardan böyle lazım oldukça da çıkarabilirsiniz. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra ununu kontrollü bir şekilde içerisine ilave ediyorum arkadaşlar. Toplamda 3 su bardağı un kullandım ben. Ama yine de sizlere tavsiyem lütfen ununuzu ne yaparsanız yapın hamur işlerinde ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edin. Bazen bardak ölçüleri sizinki küçük olabiliyor veya bizimki daha büyük olabiliyor. O yüzden gerçekten bardak ölçüsüne bakmayın, hamurunuzun kıvamına bakın diyorum. Şöyle spatula ile güzelce karıştırdım. Spatulamı çıkardım içerisinden. Şimdi elimle güzelce yoğurmaya devam ediyorum. Bu arada unumu da yavaşça ilave ediyorum içerisine. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurduktan sonra şöyle sizlere hemen kıvamını da göstermek istiyorum tabii ki de. Yumuşacık, böyle ele yapışmayan bir hamur elde etmiş olduk. Hemen yapımına başlıyoruz şimdi. Şöyle elime küçük küçük hamurumdan parçalar alıp yuvarlayıp tepsimin içerisine alıyorum. Şekli o kadar kolay ki eğer siz isterseniz bu şekli yapmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Daha daha farklı böyle şekiller de verebilirsiniz. Ama ben hani pratik olması açısından bu şekli vermek istedim. Çoğu kişi böyle hani aparatlarla falan yapıyor ya arkadaşlar. O yüzden hani böyle evinde belki aparatı olmayan arkadaşlar vardır. Onlar açısından da hani böyle pratik olsun diye herkes tarifi denesin yapsın diye bu şekilde bu seferlik böyle yapmak istedim. Bütün misket kurabiyelerimi yuvarlayıp hazırladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam bir tepsi dolusu çıktı arkadaşlar. Eğer isterseniz tarifin iki katını da yapabilirsiniz bu tarif size az gelirse. Şöyle bir adet yumurta sarısını beyazından iyicene ayırdım arkadaşlar. Kurabiyelerimin üst kısmına hafif böyle fırça yardımıyla yumurta sarısını böyle sadece böyle dokunsanız yeterli zaten. Çünkü ufak böyle küçük kurabiyeler yaptığımız için O yüzden böyle fırçayla dokunduğunuz anda zaten her yeri yumurta sarısı olmuş oluyor. Üzerine az bir şey de susam serpiyorum şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız videolarımı hemen bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olun, yanındaki zil butonuna da basarsanız arkadaşlar ben videoları yükler yüklemez direkt anında siz ilk haberdar olmuş olursunuz. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kurabiyelerimiz artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında böyle üzeri güzelce kızarana kadar pişmeye gönderiyorum öncelikle. Şöyle hemen sizlere fırından da nasıl güzel kızardıklarını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu asla kaçıramazdım. Çekmek zorundaydım. Ne kadar güzel kızardılar. Şöyle sizlere göstermek istiyorum daha yakından arkadaşlar. Biraz soğumaya bıraktım. Daha sonrasında şöyle sizlere nasıl güzel kızardığını ve kıvamını göstermek istiyorum. Ne kadar güzel, böyle gerçekten hem pratik hem de böyle 5 dakikada bir misafiriniz geldiğinde hazırlayabileceğiniz bir tarif. Kıvamı da gerçekten harika oluyor. Şöyle sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım tarifimi evlerinizde denersiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.